İhlas Suresi ile alakalı. Efendim e, Kur'an-ı Kerim'in üçte birine denktir. Ya da üç ihlas bir hatim gibi böyle ifadeler kullanılır. Üçte birine denktir. Oradan çıkmış bu üç ihlas bir hatim gibidir diye. Yani Kur'an-ı Kerim'in adeta üçte birinde hep Rabbimizin sıfatlarından, özelliklerinden, vasıflarından bahseder. Mesela şimdi e, İhlas Suresi çok faziletli. Bak Kur'an-ı Kerim üçte birine denktir. Mesela ne diyoruz? Ya işte şu geçmişlerimize bir Fatiha okuyalım, üç İhlas bir Fatiha okuyalım, Felak Nas okuyalım diye üç İhlas diyoruz. Niye? Ya Rabbimizin sıfatları var. Şimdi mesela akşam namazından sonra, namazı kıldıktan sonra Huvallahu'llezî la ilahe illa hu alimul gaybi ve şehadeh diye başlayan bir üç ayet. Haşr suresi son üç ayeti. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem e, akşam namazından sonra hem de sabah namazından sonra bu ayetleri okumanın muazzam sevabından bahsediyor. Çok müthiş sevabı var. Yani bir kimse bunu okuduktan sonra e, diyelim sabah okudu, akşama kadar diyelim vefat etmiş olsa şehit hükmünde olur. Diyelim e, sabah okursa akşama kadar vefat etse şehit hükmünde olur. Allah-u Teala için binlerce melek yaratıyor tövbe istiğfar etsin diye. Niye? Çünkü o ayeti kerimelerde Rabbimizin sıfatlarından bahsediyor. Rabbimizin özelliklerinden bahsediyor. Şimdi yine hepimizin bildiği Ayetel Kürsi. Şimdi bu da Bakara suresinde bir ayettir. Bir şey beş satırlık civarında bir ayeti kerimedir. Ama biz ona Bakara suresinin falanca numaralı ayeti demiyoruz da Ayetel Kürsi diyoruz. Kürsi ayeti. Peki bu özellikle e, Ayetel Kürsi ile alakalı, Ayetel Kürsi faziletiyle alakalı, sevapları ile alakalı ne kadar müthiş müjdeler var. Yani okuduğu zaman kişi adeta bir kalenin içerisine girmiş, girmiş gibi Allah onu koruyor. Yani büyülerden, sihirler, sihirlerden, kem gözlerden, çirkin bakışlardan, korktuklarından Allah onu koruyor. Yani yatarken okuyoruz, bir yere gideceğimiz zaman okuyoruz, bir korktuğumuz, bir sıkıntı olduğu zaman okuyoruz. Ya da yolculuğa çıktık diyelim giderken ne oluyor? Mesela bazılarımız şöyle de yapıyor. İşte okuyor önüne üflüyor, okuyor arkasına üflüyor, okuyor sağına üflüyor, okuyor soluna üflüyor, okuyor yukarı üflüyor, okuyor aşağı üflüyor. En yedinci de okuyup içine çekiyor. Yani her tarafı okuyor. Niye? Koruyucu özelliği var çünkü. Allah'ın kelamı. Peki bu Ayetel Kürsi'nin diğer ayetlerden ne farkı var? İşte Ayetel Kürsi'de de aynı İhlas suresinde, Kul huvallahu ahad suresinde olduğu gibi Rahman olan, yüce olan, kainatın sahibi olan Allah'ın sıfatlarından, özelliklerinden bahsediyor. Yani Rabbimiz kendi özelliklerinden bahsedilmesinden çok hoşlanıyor, çok hoşuna gidiyor. E bizim de öyle değil mi? Mesela birisi bizim o güzel sıfatlarımızdan bahsetti. Ya Ahmet abi sen ne yakışıklı bir adamsın ya. Ne doğru sözlü bir adamsın ya. Sen ne çalışkan bir adamsın ya. Sen ailene ne kadar da güzel bakıyorsun ya. Ya sen gerçekten hiçbir zaman böyle muhtaç durumda olan insanları boş çevirmiyorsun, yardımcı oluyorsun ya dediği zaman hoşumuza gider mi? Gider.
Onda olmayan bir şeyi de söyle, olan şeyleri söylüyoruz. Hoşuna gider. Değil mi? İşte Rabbimiz Celle Celaluhu da kendi özelliklerini, kendi vasıflarını, sıfatlarını kulu bildiği zaman, bir de dillendirdiği zaman, bir de kalbiyle ona bir teslimiyet gösterdiği zaman Allah Celle Celaluhu son derece memnun oluyor.